Merhaba, 3D Teknomarket YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bir soru cevap videosuyla karşınızdayız. Sosyal medya ve teknik servis WhatsApp hattı üzerinden gelen soruları sizlerle birlikte cevaplayacağız. İsterseniz ilk soruyla başlayalım.
Başlayalım.
Baskı yaparken filament sık sık tıkanıyor. Bunun nedeni nedir ve nasıl çözebilirim?
Şimdi açıkçası filamentin sıkışmasıyla alakalı veya tıkanmasıyla alakalı diyelim. Yani çok fazla sebep var. Yani bunlardan birkaçını söyleyecek olursam özellikle kullandığınız markanın filamentin kalitesine bağlı olarak değişebilir veya nozul çapına bağlı olarak değişebilir. Burada önemli olan husus ısı değerlerini bir kontrol etmemiz lazım. Isıyla alakalı olarak doğru ısı değerlerini mi kullanıyoruz? Bunun için bir temperature tower kullanabiliriz. Bunun haricinde filament çapımızı kontrol edebiliriz. Belki markayla alakalı bir problemimiz vardır. Veya bunlarla hiç alakası olmayabilir. Nozul çapımızda bir problem vardır. Belki nozul eskimiştir, çok fazla kullanıldığı için deforme olmuş olabilir. Ya da nozul ucunda bir tıkanma olmuştur, bir pislik gelmiştir. Bunu da bir nozul iğnesi yardımıyla temizleyebiliriz açıkçası.
Aynı zamanda ekstrüder dişleri düzgün çalışmıyor olabilir. Belki aşınmış ya da arasında filament parçası kalmış olabilir. Bu yüzden itme ve çekmeyi düzgün yapmıyor da olabilir. Aynı zamanda filament makarası içerisinde düğümlenmeler olmuş olabilir. Bunları eğer çözmezsek yine aynı şekilde tıkanmaya sebep oluyor.
Diğer soruya geçelim o zaman. 3D yazıcılar nasıl çalışır?
Öncelikle 3 boyutlu yazıcının tipine bağlı olarak değişebiliyor bu durum. FDM tipi ve SLA tiplerinden bahsedecek olursak, FDM tipi bir filamentin ısıtılması ve katman katman yayılmasıyla baskı alır. SLA tipi yazıcılar ise sıvı reçine hazne içerisinde UV ışık kullanarak her katmanı katılaştıracak şekilde parçayı oluşturur. Basit bir şekilde anlatmam gerekirse bu mantıkla çalışırlar.
Evet, çok doğru açıkladın açıkçası. Daha farklı sistemlerimiz de var. Ya genellikle bunları özetleyecek olursak FDM tipi, SLA tipi, işte SLS tipi vesaire veya Multijet Fusion'lar vesaire diye gidiyor. Burada önemli olan husus bizim tamamıyla nasıl bir sistem, nasıl bir materyal kullanmak istediğimiz. Her materyalin avantajları farklı, kullanım şekli farklı. O yüzden de yazıcısı değişiyor, yazıcı sistemi farklılık gösteriyor. Hepsi ortak bir paydada birleşiyor aslında. Hepsi eklemeli üretim işin sonunda. Bizim eklemeli üretimlerin biraz önce bahsettiği gibi FDM tamamıyla filamentin ergitilerek katman katman oluşturulması, SLA tipi de reçineyi kullanılarak bir ultraviyole ışın yardımıyla yine katman katman oluşturulması diye ben de destekleyebilirim.
Devam edelim. Otomatik kalibrasyon ile manuel kalibrasyon arasındaki fark nedir?
Yani şu şekilde özetleyecek olursak manuel kalibrasyon aslında hepsinde uyguladığımız bir metot. En profesyonel yazıcıyı bile alsak ilk başta bir manuel kalibrasyon yapmamız lazım. Tabii en profesyonel aldığında biraz daha bu işlemler kolay oluyor. Fakat manuel kalibrasyonu şöyle özetleyecek olursam 5 noktaya ayırabilirim bir tablomuzı düşündüğümüzde. Bir tam merkezi noktası ve 4 köşe olmak üzere. Tam merkezi noktamda Z offset'imi yani tablam ile nozul arasındaki mesafeyi yaklaşık 0.1-0.2 milim olarak ayarladıktan sonra geri kalan 4 köşede bu ayarları tekrar etmesi. Tabii bu tablasına göre de değişiyor. Eğer cam tablaysa bu sefer arkadaki millerden kaflinlerle oynayarak biraz da yatay bir zemin oluşturduktan sonra aynı şekilde kalibrasyonu sağlayabiliriz. Otomatik kalibrasyonsa bundan sonra geliyor aslında. Manuel kalibrasyon yaptıktan sonra sensörler sayesinde ister ağırlık sensörü olur, isterse CR touch veya diğer touchlar olur. Bu sensör yardımıyla 25 farklı, 36 farklı noktadan kalibrasyonu kendisi otomatik sağlıyor. Fakat ne olursa olsun otomatik kalibrasyon yapmadan önce bir cihazı ilk defa kurduğumuzda veya düzenli olarak birkaç ayda bir manuel kalibrasyon mutlaka yapmamız şart.
Tamamdır.
Sıradaki soruya geçelim. 3D yazıcımın motorları veya hareketli parçaları sorunluysa ne yapmalıyım?
Şöyle, öncelikle elektrik aksamlarının doğru olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Belki kablolarda bir ezilme, bir temassızlık olabilir ve bu yüzden belirli bir eksen üzerinde hareketi zorlaşmış olabilir. Kayış gerginliklerimizi ve tekerleklerimizin boşa dönüp dönmediğini ya da fazla sıkı olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer cihazda bir kastırma durumu olursa bu defa dişlilerin çalışması zorlaşacaktır ya da yazıcımıza yeni gelen güncellemeleri yapmamız gerekiyor olabilir. Bunu yapmakta anakarta ve SD karta son güncellemeyi attıktan sonra basit bir şekilde güncellemeyi yapabiliriz. Bazen bu tarz durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Mesela home tuşuna aldığımızda, bastığımızda kendini merkeze almayabiliyor. Dişlilerde takılma yapabiliyor. Genellikle bu tarz sorunları güncelleme yaparak çözebiliyoruz. Ya da dediğim gibi elektronik aksamları ve mekanik aksamların temizliğini kontrol ederek de bu sıkıntıyı ortadan kaldırabiliriz.
Kesinlikle.
Tamamdır. Baskı yaparken katmanlar arasında boşluklar veya yapışmama sorunu yaşıyorum. Bunu nasıl düzeltebilirim?
Şimdi bu farklı farklı sebepleri olabilir. Yani modelle alakalı olabilir veyahut ısı değerlerimizle alakalı olabilir. Burada öncelikle ilk olarak katmanlar arasındaki boşluğa cevap vereyim. Katmanlar arasındaki boşluk tamamıyla ısı değerleriyle alakalıdır büyük ihtimal. Eğer sizin filamentinize uygun ısı değerlerini doğru şekilde bulamadıysanız büyük ihtimal bu katman boşluklarını yapıyor olabilir. Veyahut makarada bir problem olmuştur. Makarada bir sıkışma yaşanmıştır. Arada makara sağlıklı bir şekilde dönebilirken bazen sıkışma yaptığı için yeteri kadar akış sağlanamıyor olabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Yapışmama sorununa da geçecek olursak, yapışmama sorununun en başlıca nedeni kalibrasyon. Yani kalibrasyon doğru şekilde alınmadıysa, işte Z offset değeri doğru değilse, bu tamamıyla zaten benim ilk baştaki yapışmama sorunumu getiriyor. Diyelim ki kalibrasyonu çok güzel aldım. Kalibrasyonda problem yok.
O zaman benim dikkat etmem gereken ikinci tabla sıcaklığım. Tabla sıcaklığımı arttırmam lazım. Atıyorum 60'da oluyorsa 70'te yapmak lazım. Bu da farklı farklı değişkenlikleri var. Atıyorum ortam kimisi için ortam sıcaklığı yüksektir. 50 ile basar tablasını. Kimisi ise ortam soğuktur ve 60-70 derece gibi bir tabla sıcaklığına ihtiyaç duyulabilir. Bunlara dikkat edilirse gayet de verimli bir sonuç alınacaktır diye düşünüyorum.
Tablonun malzemesi de burada önemli. PE'yi tablo olması ve cam tablo olması da durumu değiştiriyor. Bazen cam tablolarda yapışma sorunu için yapışkan da kullanılabiliyor. Çünkü çok fazla pürüzsüz bir yüzey olduğu için cam daha sık karşılaşılabiliyor yapışmama sorunuyla. Aslında cihazımızı her kullanımdan önce eğer kaliteli ve güzel bir baskı istiyorsak öncelikle filament akışını ve kalibrasyonunu kontrol etmemiz önemli.
O zaman sıradaki soruya geçelim. 3D yazıcımın filament tüpü tıkalıysa ne yapmalı? Filament tüpünden kastı herhalde barel demek istemiş.
Evet, barel büyük ihtimalle. Kullanımdan kaynaklı olarak sonuçta bunlar pirinç ya da çelik alaşımlı olabiliyor nozullar. Bir ömürleri var ve sürekli ısıyıp soğudukları için ve çok fazla yüksek sıcaklıklara çıktıkları için bir süre sonra ömürleri doluyor. Bakımının temizliğinin yapılması lazım ve yeni filament taktığımızda veya çıkartırken içinde pislik kalmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ömrü dolduysa nozulun değiştirmek gerekiyor. Bunu da bu şekilde çözebilirsiniz.
Yani şu şekilde de ben ekleyebilirim. Bir filament değiştirme esnasında, yani diyelim ki nozul değiştirdiğinizde bile yani mutlaka yüksek ısı değerinde, yani en son kullandığınız filamentin en yüksek ergitme ısısı kaçsa o şekilde ayarlamanız lazım. Çünkü diyelim ki ABS kullandınız, daha sonra PLA geçiş yapacaksınız. Bu sefer o içindeki ABS kaldığı için düşük bir PLA ısısı verdiğiniz anda bu sefer içindeki ABS erimeden üstten PLA yetmeye başlayacak. Bu sefer de üst tarafta birikme yapacak. Barele tıkanma yaratabilir. Yani ısı değeri burada çok önemli. Onun haricinde diyelim ki filamenti değiştireceksiniz. Filamenti değiştirirken biraz önce söylediğim gibi eğer ki biz filamenti direkt böyle hızlıca çekmezsek, böyle yavaş yavaş çekersek ve uzama yarattırırsak, doğru ısı değerini kullanmazsak içeride pislikler oluşacaktır. Zamanla o pislikler birikecektir ve gene barel tarafında tıkanmalar yaratacaktır.
Çok güzel açıkladın. Devam ediyorum. 3D yazıcılar hangi malzemeleri kullanabilir?
Çok güzel. Şimdi 3D yazıcılarda bir başta da bahsettiğimiz gibi aslında iki farklı tipimiz var. Yani normal filamentle kullanılan da var, reçineli kullanılan. Yani filamentle kullanılanlarla reçineler arasında çok fazla bir aslında özellik olarak fark yok. Yani hepsinde temel amaç işte mukavemet sağlamak, onun haricinde esneklik veyahut normalde Eğer reçineli ise tabii dental alanda vesaire sağlık alanında da etkileri var. Burada filamentle başlayacak olursam filament en çok kullanılan PLA. Daha sonrasında mühendislik alanında ise ABS, ASA gibi türevleri devam ediyor. Bu hepsinin birbirinden temel farkları şu şekilde. PLA polilaktik asittir ve gıdaya uyumludur. Yani herhangi bir şekilde biyoçözünür.
Biyo çözünür bir malzeme.
Hani herhangi bir sağlık açısından problem yaratmayacaktır. Bunun türevleri işte PETG'si var veya TPU var. TPU esnek materyaldir. TPU tabii duruma bağlı olarak kullanılabilir. Bunlara ek olarak ekleyecek olursam bir de yeni yeni daha da geliştirilmeye başlanılan işte metal tozla püskürtülebilir. Yani normal bir plastik materyalimiz var. Bunun üzerine metal toz püskürtmesi yapılıyor. Bu şekilde gene bir filament oluşturularak akış sağlanıyor. Bu şekilde farklı teknolojiler geliştiriliyor. Karbon fiber keza o da hala daha geliştirmeye devam ediyor. Ahşap var. %30 ahşap lifinden yapılıyor veya köpük tarzında önce eritilerek bir köpük oluşturuyor. Daha sonra tekrardan bir filament haline getiriyor gibi farklı farklı hala daha teknolojiler geliştirmeye devam ediliyor. Reçine tarafında da dediğim gibi kullanılacak alan çok önemli. İşte dental alanda da var, endüstriyel alanda da var. Normal standart mukavemet isteyenler için de var. Burada farklı farklı birçok çeşidimiz mevcut aslında.
Tamamdır.
Devam edelim. Baskılarım eğri veya çarpık çıkıyor. Bunu nasıl düzeltebilirim?
Öncelikle baskının çarpık ya da eğri olması sıcaklık değeriyle ilgili bir durum genellikle. Eğer kapalı kasa bir yazıcınız yoksa, açık bir yazıcınız varsa hava akışından çok fazla etkilenebiliyor. Yazıcınızın bulunduğu konumda pencere ya da kapıdan gelen hava ile birlikte tablonun sıcaklığı ani bir şekilde düştüğü için bu tarz çarpılma durumları yaşanabiliyor. Onun dışında dilimleme programında birim ya da raft gibi seçenekleri aktif ederseniz bu yapışmama, çarpılma ya da eğrilik durumlarını engellemiş olursunuz. Çünkü ilk katman bizim için önemli olduğundan, hani ilk katmanı basmazsa zaten gerisini basmaz yazıcı. Bu yüzden birim ya da raft atarak ilk katmanın sağlıklı bir şekilde tabloya yapışmasını sağlayabilirsiniz.
Bu şekilde ekleyeyim ben. Burada aslında biraz önce bahsettiğimiz materyaller de çok önemli. Bu materyaller şu bakımdan önemli. Şimdi bizim PLA yani normal standart hobi vesaire amaçlı kullandığımız filamentlerin ABS türevi mühendislik filamentleri arasında dağlar kadar fark var. Bu farkı şu şekilde açıklayayım. Şimdi PLA ve türevi materyalleri kullandığımız zaman da bizim temel amacımız direkt nozul tarafından akış sağlandığı gibi hızlıca soğumasını istiyoruz.
Evet.
Eğer ki bu hızlıca soğumayı sağlayamazsak bu sefer çarpılma oluşuyor. Fakat ABS'de ve onun benzeri mühendislik filamentlerinde genellikle petrol bazlı oldukları için bunlar çarpılmaya tam tersi şekilde tepki gösteriyor. Yani ne kadar hızlı soğurlarsa o kadar hızlı çarpılma gösteriyor. O yüzden ABS olur, ASA olur ve benzeri türevlerini kullanırken yüksek ısı değeri, kapalı hazne bu yüzden de çok önemli. Kapalı hazne sabit bir 60-70 derece bir kapalı kabin sıcaklığı deyip sağlandıktan sonra yavaş yavaş soğuduğu için daha verimli olacaktır. Daha az çarpılma gözükecektir ve tablo tarafında da tabloyu da daha sağlıklı kullanmamızı sağlayacaktır. Onu da ekleyeyim. Eğer ki tabloyu da çarpılma Nasıl diyeyim? Şu şekilde toparlayayım. Çok çabuk soğudu dersek hemen alt taraftan şu şekilde bir kıvrılma işlemeye başlayacak. Bu da tabloya zarar vermektir. Eğer tabloyu çok fazla yapıştırdıysak bu sefer tablo aşınmaya başlayacaktır. Belki direkt tablonun bile kalkmasına sebebiyet verecektir. Böyle bir dipnot.
Pekala, devam ediyorum. Baskıların pürüzlü veya yüzey kalitesi düşük çıkıyor. Bunun nedeni nedir ve nasıl düzeltebilirim?
Yani şimdi burada dilimleme programı da çok önemli. Onun dışında ısı değerlerimiz çok önemli. Kayış ayarları olsun, kalibrasyon olsun. Aslında yazıcıda yapabileceğimiz birçok şey aslında bizim yüzey kalitesini etkileyen domino taşları diyebiliriz. Şimdi bu domino taşlarından kısaca özet geçecek olursam yazıcıyı sıfırdan bir aslında bakıma sokmuş gibi sıfırdan ayarlamamız gerekiyor olabilir. Öncelikle kayışlarını, tekerlerini kontrol etmemiz lazım. Kayış ve teker tarafında zaten çok sıkı veya gevşek olmasını istemiyoruz. Tamamıyla rahat hareket edebilmesi lazım. Buna ek olarak kayış ve teker ayarlarını yaptıktan sonra bizim için diğer önemli hususlardan biri de filamentimiz aslında. Filamentin nozul çapıyla birlikte olabildiğince eğer çok iyi bir katman yüksekliği, yani katmanımızda çok güzel bir yüzey istiyorsak bizim 0,2 nozul çapı ve katman yüksekliğinde de artık cihazımızın uygunluğuna bağlı olarak 100 mikron, 50 mikronlara kadar düşerek güzel bir yüzey kalitesi elde edebiliriz. Buna ek olarak dilimleme tarafında bazı ayarlar yapabiliriz. Ironing var özellikle ütüleme dediğimiz. Ironing ekleyerek yüzeyde daha güzel pürüzsüz bir yüzey elde edebiliriz. Aklıma gelenler şimdi bunlar, ekleyeceğim şeyler varsa.
Bazen bu pürüzler ya da dalgalanmalar modelden de kaynaklı olabilir. Sonuçta bazı STL formatlarında biz müdahale edemiyoruz dışarıdan ve hazır bir şekilde dışarıdan alıp STL formatını G-code'a dönüştürüp yazıcımızın içerisine aktardığımız için belki tasarımdan kaynaklı sorunlar da olabiliyor. Bunu gözle göremiyoruz ama küçük boşluklar ya da dalgalanmalar modelden de kaynaklı olabilir.
Tabii bir de şuraya ekleyeyim aklıma gelmişken, bir de dikiş izi dediğimiz muhabbet var. Yüzey kalitesini kötü etkileyen. Eğer slicer tarafında, dilimleme tarafında bu dikiş izinin tam hangi noktaya geleceğini iyi ayarlayamazsak bunlar da yüzeyde sıkıntı çıkarabiliyor. Şimdi dikiş izini de özetleyeyim biraz. Bu dikiş izi dediğim muhabbet tamamıyla eklemeli üretim olduğu için her katmanın bir başlangıcı ve bitiş noktası. Şimdi bu başlama ve bitiş noktalarında tabii bizim geri çekme ayarları olsun veyahut filamentin akış ayarlarından kaynaklı olarak bazen çok bırakılıyor veyahut erken kesip diğer katmana geçebiliyor. Bu ayarları da eksik yaparsak eğer doğru bir şekilde tutturamazsak bunlar da bizim yüzey kalitemizde kötü görüntüler oluşturacaktır.
Güzel.
Devam edelim. Tablonun ortası göçük.
Hayır değil. Tablonun ortasının bombeli olduğunu düşünmenizin sebebi kalibrasyon almamış olmanız. Çünkü 5 noktadan manuel kalibrasyon aldığımız için İlk olarak birinci noktada offset değerini ayarlıyoruz ve daha sonra 4 tane köşedeki tekerlekleri sıkarak yayları sıkıştırıp gevşeterek 4 noktanın da kalibrasyonunu alıyoruz. Eğer tablo tamamen düz olmasa bile sonrasında otomatik kalibrasyon aldırdığımız için cihaza zaten tabloyu düz bir şekilde algılıyor ve baskıyı bu şekilde başlatıyor. Bu sebeple kalibrasyon alırken önemli olan şey filamentin akışı için nozul ucu ve tablo arasında yeterli yüksekliği bırakmış olmak. Z offset değerini ayarlamak bunun için çok önemli. 5 noktadan kalibrasyon aldıktan sonra geri dönüp tekrardan 1 numaralı yerde Z offset'i kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun dışında bir sıkıntı olmaz kalibrasyonla ilgili.
Ya kesinlikle, yani aslında burada göçüklüden kasıt, ya asıl yanlışlığı veren husus şu oluyor herkese. Şimdi genellikle bu soruyu aldığımız şey tablolarda zaten PC, PE tablo kullanılan bu yeni cihazlarda. Bu cihazlarda şimdi 5 noktada bir kalibrasyonumuz var. Manuel kalibrasyon bir noktasına getirdiği anda ilk Z offset'i ayarlıyoruz. Z offset'in ayarlanması için zaten cihaz kendisi bir noktasında belirli bir mesafe kendisi zaten tanımlıyor. Daha sonra diğer 4 köşeye gittiği zaman da aynı zamanda bu mesafeyi 4 köşemizde de ayarlıyoruz. Sonra tekrar bir noktasına geliyor. Bir noktasına burada gelmemize gerek yok. Çünkü zaten cihaz bir noktasında kendisi belirli bir tolerans değeri tanıyarak orayı yukarıdan Z offset değeri veriyor. Bizim buradaki temel amacımız aslında yatay bir zemin oluşturmak. Yani 180 derece yatay bir zemin oluşturduktan sonra baskının her yerinde stabil bir şekilde nozzle ve tablo arasındaki mesafenin aynı olması benim için yeterli. Bu tür ayarlar yaptığımız zaman da sadece 4 köşeyi stabil olacak şekilde ayarladıktan sonra devam edebiliriz baskıyı almaya. Bir test yaparız. Test sürecinde zaten Z offset'imizi gene ayarlayabiliyoruz.
Baskı sırasında.
Yani çok çok tavsiye etmiyorum. Başta ayarlamak en sağlıklısı aslında ama daha sonraki süreçte güzel bir denemelik obje bulduysanız buradan da Z offset'i ayarlayarak baskı sürecinde de bu değeri doğru şekilde tutturabilirsiniz açıkçası.
3 boyutlu yazıcılar ne tür nesneler üretebilir?
3 boyutlu yazıcılarla üretebileceğimiz aslında çok fazla türü var. Başlıca şöyle özet geçecek olursam bu türleri zaten belli başlı masanın üstünde de gördüğümüz gibi hobi amaçlı, görsel amaçlı, duvarlara asabileceğimiz objeler vesaire çok dekoratif şeyler üretebiliriz. Bunun yanında endüstriyel açıdan da bayağı şey üretebiliriz. Yani bir dişli aksamı olabilir. Onun dışında ekstra dış koruma, mafsallar vesaire birçok şey üretebiliriz aslında. Burada temel amaç düşünmemiz gereken en başta eklemeli üretim metoduna uygun mu? İlk bunu aslında bizim benimsememiz lazım. Yani parçayı incelediğimiz zaman da bunu eklemeli üretim olarak katman katman ürettiğimde herhangi bir darbeye maruz kalacak mı? Veyahut herhangi bir ısıya maruz kalacak mı? Bunların hepsini iyi analiz ettikten sonra aslında birçok parçayı rahatlıkla biz eklemeli üretimde doğru şekilde üretebiliriz. Aslında örnek materyaller de gösterecek olursam masanın üstünde zaten PLA, PETG ve türevi materyaller mevcut. Buna ek olarak TPU da var.
TPU materyalde esnek malzemeleri çok rahatlıkla kullanabiliriz. Yine aynı şekilde su geçirgenliği vesaire konusundan da gayet güzel bir katman yüksekliği ayarlanarak basılırsa bu şekilde plastik boru parçalarına yakın şeyler de elde edebiliriz. Bunun haricinde karbon fiberler var. Karbon fiber türevi. Metal üretimlerimiz de var. Metal tozlu üretim. Gene içerisinde biraz plastik barındırıyor fakat gene biraz metal de var. Karbon fiber de aynı mantıkta. Normal ahşap, dekoratif olarak ahşap da kullanılabilir. Aslında çok rahatlıkla birçok alanda boy gösterebiliyoruz diyebilirim. Sıradaki soruya geçelim o zaman. 3D yazıcı alırken nelere dikkat etmek gerekir?
Öncelikle fiyat aralığımızı belirlememiz gerekiyor. Bütçemizi belirledikten sonra ne tarz baskılar alacağımıza bakmalıyız. Eğer çok büyük nesneler baskı almak istiyorsak buna uygun tablo boyutundaki yazıcıları incelemeliyiz. Daha sonra baskı teknolojisine karar vermeliyiz. FDM, SLS, SLA bunlara bakmalıyız. Hatta bununla ilgili detaylı bir videomuz da var. Kartlardan ulaşabilirsiniz bu videoya. 3 boyutlu yazıcımın tamir veya bakımını kendim yapabilir miyim?
Evet, aslında 3 boyutlu yazıcıların tamirini de geçtim. Birçok şeyini aslında kendimiz yapıyoruz. Bu ilk başta kutu açılımı olsun, daha sonra kurulum vesaire süreçleri aslında ister istemez kendimiz kendin yap, kısacası değil diye tabir ettiğimiz bu şeylere bağlanıyor işin ucu. Her şeyi kendimiz yapmamız gerekiyor aslında bir yerde bir nevi. Çünkü herhangi bir ufak tefek aksam bile değiştirilebiliyor veya upgrade yapacağımız zaman bile bu ufak tefek parçaları değiştirerek hızlı bir şekilde daha güncel versiyonlara erişebiliyoruz. Bu yüzden tamiri, bakımı olsun, kurulum sürecinden itibaren her şeyi kendimiz yapmamız her zaman büyük avantaj. Tamir bakımdan da kısaca özet geçecek olursam dikkat etmeniz gereken temel hususlar, yani kayışlarınız olsun. Onun haricinde arkadaki kullanılan mil mutlaka belirli bir süre aralıklarla yağlayın. Ekstrüderinizi düzenli bir rutin nozzle değişikliği ve ekstrüder içerisindeki barel kısmı olsun. Onların bir temizliğini sağlarsanız uzun süreler sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz yazıcınızı. Eklemek istediğim bir şey varsa.
Öncelikle aldığınız cihazın aslında dilinden anlamak gerekiyor. Çünkü her cihaz kendine has bir mekanizmaya sahip. Parçaları farklı olabiliyor. Bu da biraz zamanla olacak şeyler. O yüzden cihazı tanımaya çalışın. Tamirini, bakımını yaparken bir sorun çıktığı zaman yavaş yavaş parçalarına bakarak sorunu gidermeye çalışın.
Sıradaki soruya geçelim o zaman. 3D yazıcımın baskı kalitesi düşükse ne yapmalıyım?
Bu yazıcıyla da kaynaklı olabilir, filament kaynaklı bir sıkıntı da olabilir. Ama her yazıcının bir kapasitesi var ve bu da eklemeli imalat olduğu için yüzey kalitesi belirli bir seviyeye kadar yükseltilebilir sadece. Dilimleme programındaki ayarlarla, geri çekme ayarları, sıcaklık ayarları gibi ayarlarla biraz daha iyi hale getirebilirsiniz. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Baskı kalitesi konusunda aslında ucu çok açık bir soru. Yani kaliteyi etkileyebilecek dediğin gibi çok etken var. Yani burada biraz daralta daralta ilerlemek lazım. Yani hepsini tek tek deneyerek en sonunda doğru sonuca ulaşmak her zaman en iyisi olacaktır.
Rica. Evet, sorularımız bu kadardı. Bu tür soruları ben aklınıza daha farklı sorular gelmiştir mutlaka. Mutlaka yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Daha sonraki soru cevap videolarımızda mutlaka sizlere de yer vermeyi unutmayacağız.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi seviyorsanız kanalımıza abone olabilir, videoyu beğenebilir, görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.